Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün abone olmamanız gereken kanalları göstereceğim. Hadi bay bay, bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum. Bunlardan yorumlar kapalı. Sadece şu öbürlerinde açık yani. Ama arkadaşlar şuna kötü yorum yazmışlar. Ben baktım. Bakın arkadaşlar, abone olmayacaksınız. Bakın gösterdiğim kanallara. Tabi canım, kesin diss sestir. Tabi tabi yalancı Alya yapmış. Dislike attım. Alya'cığım, bizden izin almadan internete nasıl koyarsın? Alya sen bittin, sen bittin sen. Siz, siz beni kıskanıyorsunuz. Sen neden ben izin alayım? Ben sizden önce açtım kanalı. Asıl siz abo ay asıl siz neden izin almama gerek yok. Mal yazalım ve şöyle sesimizi çizelim. Abonelerimi kıskanmıyorum. Yazma.
Kime atıyorsun?
Ya anne, video çekiyorum, çıkar mısın? Siz beni kıskanıyorsunuz.
Alya, anne, anneme söylesene internetin şifresi neymiş?
Sen de.
Arda abi.
Bir dakika.
Anne!
Evet arkadaşlar, siz de beni siz beni kıskanıyorsunuz. Senden neden izin alayım?
Anne!
Ben sizden önce açtım kanalı. İzin almama gerek yok. Mal abonelerimi kıskanma. Yorum yazma yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesin ses yazdım. Yazan. Bak şurada.
Kime yazdın ki?
Su şişkoya uyma yazdım. Bunlar benim okul arkadaşım da. Yalan söylüyorsun Alya. Yalancı Alya yazmış. Ondan sonra ben de yazdım ki salak mısın? Sus, istemiyorum böyle yorum yazdım.
Ya oğlum şifre ne? Şifre söylesenize.
Arkadaşlar şimdi hadi bakalım çıkalım.
Ben bilmiyorum.
Sıfır, bir,
Gösteriyorum kanalları arkadaşlar.
Abla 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 abla.
Dur.
Ya şey şifre oluyor. Erdem söylüyor ya. Durdur videoyu.
Of dur. İlk olarak arkadaşlar bu buna abone olmayın. Bu kötü yorum yazan. Şimdi aslına gelelim. Bu şişko işte. Bu videosunu göstereyim. Ay. Ay sesi bile gelmiyor. Allah'ım. Salak ya. Mal mı ne ya?
Kim o?
Şişko.
Nisa.
Hı hı. Benim okuldaki. Ay sınıftaki sene okulu. Evet arkadaşlar şişko. Şunun hepsine dislike atan benim artık.
Abla senin sınıfındaki.
Ya bu ne ya Allah aşkına ya.
Sen onu sen seviyordun.
Şşt, dur. Sevmiyorum ben onu. Neyse arkadaşlar bu videomuz o kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Şuna dislike atalım. Hadi bay bay.